Merhaba arkadaşlar, 4. hafta Spor Toto değerlendirme programından herkese selamlar, saygılar. 4. haftanın herkese şans getirmesi dileğiyle programımızı açıyoruz. Kıymetli spor severler, kanalımıza göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı herkese, taraflı tarafsız herkese şükranlarımızı sunuyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Başta da söylemiştim, geçen videomuzda da söylemiştim. Google, YouTube bir Amerikan şirketi. Lütfen abone olun, izlediğiniz videolarımıza abone olun, bizi destekleyin. Sizin gücünüze ihtiyacımız var. Kıymetli spor severler, hemen 3. haftayla ilgili kısa bir değerlendirme yapalım. Eğer 15'i yakalamak istiyorsanız bizim kanalımızı takip edeceksiniz. Sürpriz önemli maçları nasıl verdiğimizi göreceksiniz ve 15'i yakalayacaksınız. Hemen 3. haftanın kısa bir değerlendirmesi yapalım. Antalya Trabzon. Biz Antalya'nın öncelikle bu maçın beraberlik olacağını, sonra Antalya'nın kazanacağını söylemiştik. Dediğimiz oldu. Başakşehir maçında Başakşehir'in kazanacağını söylemiştik. Dediğimiz oldu. Beşiktaş maçını zaten biz Türkiye'nin en hazır takımı dediğim överek anlatmıştım. Beşiktaş da kazandı. Fenerbahçe Demirspor maçında da Fener'in kazanacağını, küçük bir ihtimal beraberlik ihtimalinin olacağını söylemiştik. Fenerbahçe de kazandı. Giresun Kasımpaşa maçında 1-2'li ihtimal vermiştik. Giresun da kazandı. Hatay Gaziantep maçının Antep'in çok hazır olduğunu, iyi olduğunu, iyi transferler yaptığını, zor bir maç olacağını, burada sürpriz arayın, sıfırla arayın, 2 ile arayın. Önce 1 ihtimalini vermiştik Hatay'ın. Sonra sürpriz arayanlar sıfırla arayabilir, 2 ile arayabilir demiştik. 2 oldu arkadaşlar. Sivas Alanya maçı banko 0 olur dedik. Banko bitti. Ümraniye Galatasaray maçının zor geçeceğini söylemiştik. Evet, 86. dakikada Galatasaray yendi. İstanbul Konya maçında Konya'nın İstanbul'un zayıf bir takım olduğunu söyledik. Konya'nın kazanacağını söyledik. Doğru bir tespit yaptık. Lille Paris Saint Germain maçında Paris'in rahat kazanacağını söyledik. Newcastle Manchester City'nin önce 2 sonra 0 olacağını söyledik. Newcastle beraberliği bulduk. Crystal Palace Aston Villa maçında yattık arkadaşlar. Manchester United Liverpool maçında da yattık. İki maçta yattık. Atletico Madrid Villarreal maçının ikisini verdik. Çok sürprizli. Hemen hemen. Atalanta Milan maçını da banko 0 verdik. 15 maçın 13'ünü net verdik kıymetli spor severler. Hemen 4. haftaya geçiyoruz arkadaşlar. 4. haftanın değerlendirmesine. 4. hafta baktığımızda daha rahat, daha kolay Türkiye Ligi. Yavaş yavaş takımları izliyoruz ve fikir sahibi oluyoruz. Kıymetli spor severler, Antep Antalya maçıyla, yani Sporto'daki sıralamaya göre gidiyoruz. Antep iyi bir takım. Antalya son dönemde çok iyi. Trabzon gibi şampiyon bir takıma 5 tane attı. Tabi Trabzon'un da hataları vardı. Antep Antalya maçı ne olur derseniz öncelikle Antalya'nın kazanacağına inanıyorum.
Ama düşük bir ihtimalde kazanamazsa beraberlik ihtimalinin yüksek olduğunu söylüyorum arkadaşlar. Antep Antalya maçı önce 2 sonra 0 olarak tüm spor severlere öneriyorum. Karagümrük Ankaragücü. Arkadaşlar Karagümrük gerçekten iyi bir takım. Bakın önümüzdeki günlerde Türkiye Ligi'nde sürpriz maçlara imza atacak bir takım ama daha tam hazır değil. Ankaragücü de yeni çıktı. Zor bir maç arkadaşlar. Önce burada beraberliğin ihtimalinin yüksek olduğunu söylüyorum. İkinci ihtimalde Karagümrük'ün kazanacağına inanıyorum. Demirspor Ümraniye. Demirspor'da arkadaşlar biliyorsunuz Rakitski kırmızı kart gördü Fenerbahçe maçında. Yani Demirspor'un stoperi kırmızı kart gördü. Demirspor eksik ama Demirspor'un yetenekli ayakları var. Onyekuru, Belhanda, yeni bir Rus santrfor geldi. Yani gerçekten Demirspor Fenerbahçe maçında da çok iyi futbol oynadı ama kaybetti. Demirspor çok hazır, çok iyi. Ümraniye maçı ne olur derseniz arkadaşlar burada sürpriz ihtimalini yüksek görüyorum. Birinci ihtimalde Demirspor kazanır diyorum ama Ümraniye'nin ikisini ihmal etmeyin burada. Hemen Alanya İstanbul maçına geçiyoruz. Şimdi Alanya'yı Sivas'ta izledik arkadaşlar. Sürekli kontratak, sürekli atak oynayan bir takım. Sürekli atak oynuyor. Defans güvenliğini biraz eksik tutan bir takım Alanya ama çok iyi futbol oynuyor. İyi de bir ekibi var. İstanbul'a baktığımızda İstanbul Konya'da 4 tane yedi. Hazır değil. Bu lige hazır değil. Süper Lig'in statüsünde bir takım değil. Daha alt gruplarda oynayacak bir takım. Eğer transfer yapmazsa düşebilir arkadaşlar. Alanya İstanbul maçı ne olur derseniz Alanya'nın kazanacağı ortadadır. Ama burada küçük de bir ihtimal büyük kuponlara İstanbul'un ikisini sürprizden veriyorum arkadaşlar. Ama öncelikle biri veriyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kasımpaşa Hatay. Kasımpaşa izliyoruz işte. Tam istenileni veremiyor şu aralar. Yani takımda transfer şart. Bence transfer şart. Hatay geçen hafta izledik Antep maçında. Hatay daha hazır, daha iyi. Bu maç ne olur derseniz ben bu maçta beraberliğin bozulma ihtimalini düşük olarak görüyorum. Kıymetli spor severler, ikinci ihtimalde de Kasımpaşa'nın birini öneriyorum. Kıymetli spor severler, var gücümüzle sizin 15'i yakalamanız için mücadele ediyoruz. Lütfen kanalımızı destekleyin, abone olun. Sizin gücünüze ihtiyacımız var. Kayseri Giresun maçıyla devam ediyoruz. İki takıma baktığımızda dengeler eşit.
Yani Giresun da çok aşırı bir transfer yapamadı. Kayseri transfer yasağı vardı, yapamadı. İki takıma baktığımızda dengeli iki takımın maçı ne olur derseniz ben burada kıymetli spor severler Kayseri Giresun maçını önce 0 sonra 2 olarak tüm spor severlere öneriyorum. Bir de şunu açıklayayım arkadaşlar. Şimdi bazı spor severler ikili ihtimal veriyorsun diyorlar. Şimdi Galatasaray geçen hafta izledik Ümraniye maçında. Dedim ki 0 ihtimalini de koyun dedim. Ama şimdi baktığımızda 86'da gol geldi. Şimdi burada bizi 0'ı yazın dediğimiz için bizi eleştiren arkadaşlarımız var. Lütfen yani buna dikkat edin arkadaşlar. Yani ilk tercihlerimiz daha önemli. Devam ediyoruz arkadaşlar. Geldik Trabzon Galatasaray derbisine. Zor bir maç. Şimdi Galatasaray'la ilgili hemen kısa bir açıklama yapayım. Geçen hafta da söyledim. Bu takım hatlar arasında ciddi kopukluk var Galatasaray'ın. Hoca takımı hazırlayamıyor. Şimdi elinde senin Sergio Oliveira var. Denedin ortada. Olmuyor. Torreira'yı denedin. Olmuyor. Mertens diye bir adam var. İkinci yarıda koydun. Orta sahayı inanılmaz güzel toparladı. İyi top oynatmaya başladı. Şimdi Mertens'i merkeze koyacaksın. Ama şunu söylüyorum. Galatasaray takımında şimdi Seferovic gibi bir santrfor var. Bir kere topla buluşamıyor. Yani kanatlar çalışmıyor. Hatlar birbirinden kopuk. Pas trafiği zayıf ki Türkiye'nin en iyi pas trafiğini yapan bir takımda Galatasaray. Hoca takımı hazırlayamıyor. Tekrar söylüyorum. Fatih Hoca'nın gelmesi uzak değildir. Görüşeceğiz. Ama bu maçta öyle bir oran çıktı ki Trabzon Galatasaray maçında Galatasaray'ın lehine bir oran çıktı. Burada beraberliğin olmayacağına inanıyorum. Birinci tercihte Galatasaray'ın ikisini, ikinci tercihte Trabzon'un birini tüm spor severlere öneriyorum. Konya Fenerbahçe. Konya'nın sahasındaki sıkıntı nedeniyle bu maç büyük olasılıkla Eskişehir'de oynanacak. Fenerbahçe'ye baktığımızda Fenerbahçe'de Valencia diye bir güzel adam var. Forvet hattında. Tam santrfor da değil ama çabuk bir adam. Ani ataklarda yakalayıp gol atıyor. Fenerbahçe ortalama 4 golle oynuyor. Çok iyi başladı. Ama şöyle bir durum var. Arda Güler gibi çok kaliteli bir adam oynatılmıyor. Takım iyi giderken bunlar eleştirilmez ama yarın Valencia'ya Allah göstermesin bir durum olursa Fenerbahçe tökezler. O zaman da seyirci de bir takım şeyleri şey yapar. Konya Fenerbahçe maçı ne olur derseniz zor bir maç arkadaşlar. Ben birinci tercihte Fener'in kazanacağına inanıyorum. Ama sürpriz kuponlara Konya'nın birini öneririm. Beşiktaş Sivas. Beşiktaş'ı geçen hafta da anlattım size arkadaşlar. İnanılmaz bir takım. İnanılmaz bir hoca. Çok iyi oynuyor. Hatlar arasında Kopukluk falan yok. İyi paslaşma trafiği var. Kontratak yemiyor. Geriye hızlı dönüyor. İyi bir santiforları var. Ben bu maçta hazır olmayan Sivas'a karşı Beşiktaş'ın kazanacağına inanıyorum. Beşiktaş-Sivas maçını tüm spor severlere bir tercihini öneriyorum kıymetli spor severler. Gelelim Avrupa Ligi'ne. Avrupa Ligi'ne baktığımızda Avrupa Ligi bu hafta çok zor. Tabii ki zor maçlar var. Neden? İtalya'dan 3 maç koymuşlar. Bu çok riskli ve çok zor maçlar koymuşlar. Paris Saint Germain Fransa Ligi'nde Paris Saint Germain Monaco maçıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Paris Saint Germain geçen hafta izledik. 7 tane attı. Yani inanılmaz iyi bir takım. Fransa Ligi'nin de uzak ara şampiyon olacağı belli ama çok favori çıkmış. 1.06 oran çıkmış arkadaşlar. Çok Monaco gibi bir takıma çok cüzi. Paris Saint Germain'in kazanacağına inanıyorum. Fakat sürpriz arayanlar arkadaşlar beraberlik ihtimalini koysun. Ama küçük kuponlarına Paris Saint Germain'in kazanacağını öneriyorum arkadaşlar. İngiltere Ligi'nde Chelsea, Leicester City. İngiltere Ligi'nde bir şeyler oldu. Dün Liverpool mağlup oldu. Bir gün önce Manchester City berabere kaldı. Şampiyonluğu oynayacak takımların bu kadar kötü olması. Chelsea de mesela geçen hafta çok kötüydü. Yani şampiyon adayları İngiltere Ligi'nde kötü başladı. Chelsea Leicester City maçında mutlak kazanması lazım. Çünkü bu tür maçlarda 1-2 hafta daha eğer kaybederlerse şampiyonluktan uzaklaşırlar. Chelsea Leicester maçını Chelsea'nin kazanacağına inanıyorum. Chelsea'nin birini tüm spor severlere öneriyorum kıymetli spor severler. Kıymetli spor severler, lütfen sizin 15'i yakalamanız için mücadele ediyoruz. Tüm istatistiklerimizi araştırıyoruz ve kendi matematiksel hesabımızı yapıp sizin 15'i yakalamanız için elimizden gelen tüm çabayı sarf ediyoruz. Lütfen kanalımızı destekleyin, abone olun. İngiltere Ligi'nde Aston Villa West Ham maçıyla devam ediyoruz. Arkadaşlar zor bir maç. Ben West Ham tarafındayım. Burada Aston Villa West Ham maçının çok zor geçeceğine ama West Ham'ın kazanacağına inanıyorum. Birinci tercihte maçın beraberlik halini, ikinci tercihte de West Ham'ın ikisini tüm spor severlere öneriyorum. Geldik İtalya Ligi'nde. Evet, 3 tane maç koymuşlar. Bu 3 maçta da her şey olabilir arkadaşlar. Üçü de şampiyonluğu oynayan takımlar. Inter, Juventus, Napoli, Lazio Inter, Juventus Roma, Fiorentina Napoli maçları çok zor bir maçlar arkadaşlar. Hemen Lazio Inter maçına baktığımızda Inter şampiyonluğa oynuyor. Geçen yıl kıl payı kaçırmıştı. Lazio'da mutlak şampiyonluğa oynuyor ama Inter kadar güçlü değil. Ama öyle bir oran çıktı ki kıymetli spor severler, ben burada öncelikle Lazio'nun birini, sonra Inter'in ikisini tüm spor severlere öneriyorum. Juventus Roma maçına geldiğimizde iki takım da çok iyi transferler yaptı. Şampiyonluğa iki takım da çok asılacak belli. Yalnız Juventus tarafında sakatlar biraz fazla. Kostic diye bir oyuncu aldı Juventus. Çok iyi. Roma da iyi transferler yaptı arkadaşlar. Bu maç ne olur derseniz ben öncelikle Juventus'un birini, sonra Roma'nın sıfırını tüm spor severlere öneriyorum. Devam ediyoruz. Fiorentina Napoli maçı. Napoli de şampiyonluğun en büyük adaylarından, iyi transferler yaptılar arkadaşlar. Ama Fiorentina içeride çok iyi maçlar çıkaran bir ekip. Zaman zaman bu tür maçlarda çok kazanmış bir takım. Oran öyle bir oran çıktı ki 2.78 oranı bizi şaşırttı yani. Bu oranda genelde ev sahibi takımlar kazanıyor. Hemen Fiorentina Napoli maçında öncelikle Fiorentina'nın birini, sonra Napoli'nin ikisini tüm spor severlere öneriyoruz. Kıymetli spor severler, yavaş yavaş bir programın daha sonuna geldik. Lütfen bizi destekleyin. Kanalımıza abone olun. Biz sizle büyüyeceğiz. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.